Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımlarıyla açılacak olan Yaşar Kemal Kültür Merkezi'ndeyiz şu an. Sizler için geldik, bakalım ne var içerisinde. Sizler de görün, bizler de görelim dedik. Hadi bir bakalım neler var görelim. Kültür Merkezi'nin idarecisi Gülden Hanım'la birlikteyiz. Bize Kültür Merkezi'ni tanıtacak.
Gördüğünüz üzere burası Yaşar Kemal Kültür Merkezimizin fuaye alanı. Burada bir sergi salonumuz bulunmakta.
Bakalım o tarafa doğru.
Buyurun. Sergi salonumuzda görsel, sanatsal etkinlikleri sergileyebileceğimiz büyük bir salonumuz var. Diğer tarafta da Serenat Kafemiz bulunmakta. Serenat Kafemizde de evet çok doğru.
Evet, şiirden değil mi?
Yaşar Kemal'in eserinden esinlenerek isimlendirdiğimiz bir kafemiz ve restoranımız hizmet vermeye hazır. 21.
Kütüphane de görüyorum ben burada, kitaplar da var.
Evet, girişte böyle bir kütüphane köşemiz var. Gelip burada rahatlıkla kitapların okunabileceği, aynı zamanda kitapları okurken de kafemizden çeşitli hizmetler alabileceğimiz, kahvemizi, çayımızı içebileceğimiz, yaklaşık 120 kişiye hizmet vermeye hazır olduğumuz bir kafemiz ve restoranımız. Burası eksi birinci katımız. Eksi birinci ve eksi ikinci kata kadar uzanan büyük bir konferans salonumuz bulunmakta. Eksi birinci katımızda gördüğünüz üzere 200 kişilik büyük bir konferans salonumuz bulunmakta. Bu salonda çeşitli etkinlikleri, aktiviteleri, dans gösterileri olabilir, konferanslar olabilir, çeşitli toplantılar olabilir. Bunları çok rahatlıkla böyle sergileyebileceğimiz, çeşitli etkinlikleri düzenleyebileceğimiz 200 kişilik salonumuz mevcut. Burası birinci katımız. Birinci katımızda tiyatro ve sinema salonlarımız yer almakta. Aynı zamanda idari ofislerimiz.
Kaç kişi?
Tiyatro salonumuz yaklaşık 90 kişiyi ağırlayabilecek kapasiteye mevcut. Sinema salonumuzsa yaklaşık 80 kişilik bir kapasiteyi çok rahatlıkla ağırlayabilecek sinema salonumuz mevcut.
Vizyondaki filmler gelecek değil mi?
Gelecek tabii ki, hepsini yayınlayacağız.
Görüldüğü üzere 4 tane dersliğimiz mevcut. Bu katımızda 4 derslikte YKS, LGS'lere hazırlık, eğitim kursları mevcut. Aynı zamanda bu katımızda Ukraynalılara hafta sonları özel Türkçe eğitimleri verilmekte.
Kaç öğrenci var Ukrayna'da?
30 öğrencimiz mevcut şu an. Tabii giderek bu sayımız artacak. YKS ve LGS'lere hazırlık kurslarımızda da 180 öğrencimiz, 15 tane öğretmenimiz halihazırda. Burası 3. katımız, son katımız. Görüldüğü üzere gençlik merkezimize hitap eden amfilerimiz, Amfi 1 ve Amfi 2, aktivite odamız, çeşitli sanatsal etkinliklerin düzenleneceği, atölye çalışmalarının yapılabileceği bir amfi salonumuz mevcut. Ayrıca proje odamız. Proje odamızda çeşitli toplantıların, hatta öğrencilerimizin projelerini gerçekleştirebileceği bir odamız da mevcut.